Baş ağrılarının oluşmasının asıl sebebi beyinde bulunan yumuşak dokuların, zarların, damarların veya bazen saçlı derinin, kafatasının çeşitli nedenlerle oluşmasıyla ortaya çıkar. Ama bütün bunların oluşabilmesi için de insanlarda özellikle migren dediğimiz baş ağrılarında hücrelerin genetik olarak ağrıya eğilimli yapılar veya moleküler hücreler olması gerekir. Bu şekilde genetik olarak ağrıya, baş ağrısına eğilimli kişilerde ortaya çıkan damar uyarılmaları veya zarların uyarılmaları veya beyindeki sinüslerin, boşlukların uyarılmaları sonucunda bazı durumlarda da saçlı deri, kafatası gibi yapıların uyarılmaları sonucunda baş ağrısı ortaya çıkar.